Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'ndeki son testimize gelmiş bulunmaktayız. İkinci dereceden eşitsizlikler Karma Test 5'te buradaki tüm testleri ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk sizler için. Fasikül umarım sizlere çok faydalı olur. Güzel bir fasikül. Bence alınması, çözülmesi gereken fasiküllerden bir tanesi. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Birinci sorumuza başlıyoruz. Diyor ki fx x kare eksi 3x eksi 4 fonksiyonu verilmiş. Buna göre mutlak fx bölü fx eşittir eksi 1 denklemi sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bunun eksi 1 çıkması için yukarısının mutlaka, yani mutlak fx'in ne olarak çıkması lazım? Eksi fx olarak çıkması lazım. Bu ne anlama geliyor? Şimdi fx'in 0 olma gibi bir ihtimali yok. 0 alt taraf 0 olunca zaten tanımsız olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden benim fx'imin yani içinin mutlaka negatif olması lazım ki bu eksi sistemin başına gelsin. Yani x kare eksi 3x eksi 4 sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. X'e x eksi 4'e artı 1 olarak aldığımızda burada x eksi 4 ile x artı 1'in çarpımı sıfırdan küçük. X4 ya da ne gelmiş olacak? Eksi 1. Hemen tablomuzu yaptığımızda değerli arkadaşlar eksi 1 ve 4 bunlar dahil değiller. Çünkü dahil olurlarsa alt tarafta tanımsız yaparlar ve eksi 1 çıkmaz. O yüzden işaretimiz artı eksi artı. Benden burayı istediği için ÇK'mız eksi 1 4 aralığını istediğinden dolayı ne olacak değerli arkadaşlar? Bu aralıktaki tam sayı değerlerini toplamı istemiş. 0, 1, 2, 3 topladığımızda 6. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Görmüş olacaksınız. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Px her x reel sayısı için negatif olan bir polinomdur. Bakın kökü olmadığını burada bana anlatmaya çalışıyor. X küp eksi x çarpı px bölü x kare artı 2x büyük 0 eşitliğine göre x'in en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır? Yukarıda ne alınma ihtimalim var? X parantezine. Ama sakın sadeleştirme yapmıyorsun. Aşağıda alma ihtimalim var ama x parantezine aldığında x kare eksi px bölü x parantezinde x artı 2 büyük 0. Şimdi değerli arkadaşlar burada px zaten kendisi negatif bir ifade. Bir de burada bir eksi gelecek. Bu 2 eksi ne yapacak? Artı. Yani x kare artı artı bir ifade olmuş oluyor burası artık. X kare artı artı bir ifadenin kökünün olmadığını çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Çünkü burası hiçbir zaman için sıfıra eşit olamaz. Neden? X kare negatif değil zaten. X kare pozitif bir ifade veya sıfır. İkisinde yani sıfır da olsa pozitif de olsa pozitif bir ifade toplarsan burası daima sıfırdan büyük olur. Yani burada kök yoktur. Ben bu sistemi buradan direkt olarak silebilirim. Şimdi benim bir tane burada sıfırım gelecek. Bir tane burada sıfırım gelecek. Eksi 2 gelecek. Yani sıfır çift katlı kök. Aynı zamanda tanımsız çift katlı kök. O zaman Şimdi eksi 2 tek katlı içi boş. 0 yine çift katlı içi boş. Aynı zamanda bu ifade nasıl ifade? Tanımsız bir ifade. Şöyle yapacağız onu. Tamam. Şöyle. Bu işaret tablosu artıyla başlayacak. Çift katlı değişmeyecek. Tek katlı değişecek. Benden şunu istiyor. Yani çözüm kümesi eksi 2 sonsuz ama kim olmayacak arada? 0 olmayacak. X'in en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır demiş burada. Tabii ki eksi 2'den başladığına göre en büyük negatif tam sayı değeri eksi 1 olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 3. M küçük n küçük 0 küçük p olmak üzere nx çarpı m eksi px kare bölü nx artı p büyük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada bir sıfırım var. Tamam. Burada m eşittir px kareden m bölü p eşittir x kare. Ama bir bakalım ya şu negatif bir önceki sorudaki gibi negatif pozitif oluyor mu? Bir ona bakalım isterseniz. Şimdi x kare her zaman nasıl bir ifade zaten biliyorsunuz artı veya 0. P nasıl bir ifade? Artı bir ifade. Unutma. Yani burası eksi gelecek. M eksi bir ifade. Mesela nasıl? Eksi 3 eksi x kare eşittir 0 gibi düşün bunu. Ne olur? X kare eşittir eksi 3. Kök var mı? Yok. Yani bu ifade. Şimdi burada dikkat etmen gereken tek şey de x karenin işareti bak. Bu unutma. Evet etki etmiyor ama sistemi değiştirebiliyor. X kare negatifse önündeki işaret P artı olduğu için negatif. O yüzden bu önündeki işaret sistemi değiştirecek. Yani ben buradan kök gelmeyecek ama eksi işaretini getireceğim. Aşağısı ise eksi p bölü n olacak. Şimdi bir sıfırım var. P bölü n de P pozitif, N negatif olduğu için bu da pozitif. Yani benim tablom yaptığımda bir sıfırda köküm var. Bir de eksi P bölü N'de var. P bölü N pozitif tarafta. Şimdi burada işaret nasıl anlayacağız? N'nin işareti eksi. Buradan bir eksi gelecek. Buradan yine N'nin işareti eksi. 3 eksi 2 eksi çarpı 1 eksiye böldüğümüzde eksiyle başlayacağız. Bu önemli bak. Yani biz siz burada evet kök yok ama işaret var. Eksi artı eksi oldu. O zaman 0 ile eksi p bölü n arası benim çözüm kümem olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 4. Ekvatorda sabah saat 10'da hava sıcaklığı 24 derece ölçülmüştür. Bu andan itibaren her saat başı sıcaklığının 3 santigrat derece arttığı gözlemlenmiştir. Herhangi bir t anında hava sıcaklığı Ft'dir. Buna göre F, t eksi 11 bölü F'in tersinde t küçük 0 eşitini sağlayan kaç tane t tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar burada saat 10'da 24 derece ve her saat başı sıcaklık 3 derece artıyor. O zaman biz FT'yi şöyle tanımlasak 24 artı 3T desek. Burada T'ye 1 saat sonra 27 olacak. 2 saat sonra 30 olacak şekilde ayarlayabiliriz.
Bunun tersini nasıl bulacaktık? Hatırlarsanız y eşittir 24 artı 3t yazıp sonra ne yapıyorduk hatırlarsanız y eksi 24 eşittir 3t'den t de buradan y eksi 24 bölü 3. Yani t eksi 24 bölü 3 olacak. Benden şimdi f t eksi 11 istiyor. O da 24 artı 3 çarpı t eksi 11 yazdığımızda 24 artı 3t eksi 33'ten 3t eksi 9 gelecek. O zaman bu ifade 3t eksi 9 bölü t eksi 24 bölü 3 geldi. Sıfırdan küçük olacak. Yukarı 3 alabiliriz. 3 çarpı 3 parantezinde bir daha t eksi 3 bölü t eksi 24 sıfırdan küçük olacak. Bu t buradan 3, t buradan 24 geldi. Hemen işlemlerimizi yaptığımızda 3 ve 24 olarak değerlendirdiğimizde işaret tablomda artı ile başlayacağım. Çünkü x'te işaret artı, eksi artı. 3 ile 24 arasında kimler var? 4'ten başlıyoruz. Kaça kadar? 23'e kadar. 1'den başlamış olsaydık 23 tane olacaktı. Çünkü 1 x ifade zaten. Kimler yok? 1 yok, 2 yok, 3 yok. 3 terim yok. 23'ten 3 terim çıkarttığımızda 20. Yani doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 5. Bir kargo şirketi x kilogram ağırlığındaki bir kargoyu x kare artı 12 TL'ye alıcıya ulaştırmaktadır. 5 kilogram ağırlığındaki bir koli bu kargo şirketiyle gönderilirse kargo ücreti 5'in karesi artı 12 eşittir 37 TL'dir. Buna göre 7 kilogramlık bir kargonun iki ayrı kargo olarak gönderimin daha avantajlı olması için kargolarından her birinin kütlesi kilogram aşağıdaki aralıkların hangisinde olmalıdır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada 7 kiloluk bir kargonun ne kadar maliyet bize getireceğini hesaplayalım önce. 7'nin karesi artı 12, 49, 12 daha ne gelmiş olacak buradan? 61 TL'lik bir maliyetimiz var. Bu bizim maliyetimiz. Tamam. Şimdi benim öyle iki parça ayıracağım ki parçalardan biri zaten ne diyelim mesela? Parçalardan birine birinci parçaya ikinci parça diyelim. Birinci parçaya x dersek ikinci parça 7 eksi x olmuş olacak. Birinci parça gene x'leri olduğu için bu x kare artı 12'lere giderken bu ise 7 eksi x'in karesi artı 12'lere gitmiş olacak ki bu ikisinin toplamının 61'den ne olması gerekiyor? Daha uyguna gitmesi için küçük olması gerekiyor. Yani çözeceğimiz denklem bu. X kare artı 12 artı 49 eksi 14x artı x kare artı 12 küçük 61 olacak. Zaten şu, şu, şunu götürdü. Ne kaldı geriye? 2x kare eksi 14x artı 12 sıfırdan küçük olacak. Bölelim 2'ye. X kare eksi 7x artı 6 sıfırdan küçük olacak. X'e x eksi 6'ya eksi 1 olacak. Bu x eksi 6 ile x eksi 1'in çarpımı sıfırdan küçük. X buradan 6 ve 1 gelecek. Tablomuzu yaptığımızda şöyle İşaret artı eksi artı olacak ve benden sıfırdan küçük olduğundan dolayı 1 ile 6 aralığında olması gerektiğini ne yapıyor? Burada söylüyor. Yani benim ayıracağım kargonun 1 ile 6 kilogram arasında 1 kilogram olması lazım ki diğer bölümü de bu şekilde değerlendirdiğimde 61 iken tek parça haline göndermektense bu şekilde göndermek daha uyguna geldiğini bana söylüyor sistem. Soru 6. F fonksiyonu tüm x gerçel sayılar için artan bir fonksiyondur. X kare eksi x eksi m eksi x kare eksi 2x eksi 1 olduğuna göre m'nin alacağı en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar artan bir fonksiyon nasıldı? X1 x2'den büyükken fx1 de fx2'den ne olmak zorundaydı? Büyük olmak zorundaydı. Yani bunlar büyükse x kare eksi x eksi m'in eksi x kare eksi 2x eksi 1'den büyük olması gerekiyor. O zaman ne yapacağız? At bunları bu tarafa. 2x kare artı x eksi m artı 1 daima sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Bir parabol daima sıfırdan büyük olması için a'sının sıfırdan büyük, diskriminantının da sıfırdan küçük olması gerekir. A'sı sıfırdan büyük sağlanıyor zaten. Diskriminant b kare eksi 4ac sıfırdan küçük olacak. A'sı 2, B'si 1, C'si de eksi m artı 1. O zaman 1'in karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi m artı 1 sıfırdan küçük olacak arkadaşlar. Buradan 1 eksi 8 eksi m artı 1 sıfırdan küçük olacak. 1 artı 8m eksi 8 sıfırdan küçük olacak ki 1'den 8 çıktığı zaman eksi 7. Karşıya attığımızda 7 olarak geçecek. M küçüktür 7 bölü 8 olacak. 7 bölü 8 de biliyorsunuz 1'e yakın ama 0 küsürlü bir sayı. O yüzden m'in alabileceği en büyük tam sayı değerinin 0 yani D seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Soru 7. İki nakliye şirketi gidilen mesafeye bağlı olarak farklı şekillerde fiyatlandırma yapmışlardır. A şirketi 900 lira sabit ücret ve gidilen her kilometre karesiyle 5 liraya çarpmaktadır. B şirketi 500 lira sabit ücret ve gidilen her kilometre başına 105 lira ücret almaktadır. A şirketi x kilometre için B şirketinden daha az maliyetli olduğuna göre x'in en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi A 900 lira sabit ücret ve gidilen her kilometrenin karesiyle 5 liraya çarpmakta. Yani x kilometre yani 900 artı x kare çarpı 5. Bu A. B ise 500 artı 105 çarpı x. Bu da B. Tamam. A'nın maliyeti B'den daha azmış. Yani ne anlama geliyor bu? 900 artı 5x kare küçük olmalı. 500 artı 105x'ten. Denklemin eşitsizliğim bu kadar. Hemen at karşı tarafa. 5x kare eksi 105x artı 400 sıfırdan küçük olacak. Hepsi 5'e bölünebiliyor. X kare eksi 20 kaç olacak burası? 21x artı 80 küçük 0 ki güzel ayrıldı. Eksi 16'yı eksi 5 olarak ayrıldı değerli arkadaşlar. O da x eksi 16 çarpı x eksi 5 sıfırdan küçük oldu. X'in buradan 16 ve 5 olduğunu söyleyebildiğin. Hemen 5 ve 16 olarak değerlendirdik. İşaret tablom artı ile başlayacak. Artı eksi artı sıfırdan küçük olan yerleri arıyoruz. Yani doğru cevabımızın 5-16 aralığı yani C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Soru 8. 2x kare eksi mx artı 8 büyük 0 eşitsin ÇK'sı R eksi n olduğuna göre m artı n toplamı olabileceği en büyük değer nedir demiş. Şimdi bunun daima sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Demek ki bir değer bunu ne yapıyor? Bozuyor. Demek ki delta'nın sıfır olduğu yer olarak düşünebilirsiniz burada. Yani şöyle bir parabolünüzün olması gerekiyor. Şöyle ki sadece burası sıfır yapıyor bu sistemi fark ettiyseniz. Diğer her yer ne yapıyor? Pozitif yapıyor. Şimdi bunun ne yapacağız? Deltasını sıfır eşitleyeceğiz yani. Delta'yı sıfır eşitlediğimizde 2x kare eksi mx artı 8 eşittir 0 sisteminde b kare eksi 4ac 0 yaptık. A'mız 2, B'miz eksi m, C'miz 8. Şimdi burada en büyük değeri sorduğunun mantığı şu. Büyük ihtimalle M'den 2 tane bulacağız. Biri negatif olacak, biri pozitif olacak. Biz tabii ki burada en büyük değeri alacağız. Şimdi burada ne yapacağız? Yazarsak m kare eksi artı olmasının bir önemi yok. Eksi 4 çarpı 2 çarpı 8'in 0 olması lazım. M kare 64 eşit. Burada m artı eksi 8 gelecek. Şimdi ben buraya yazdığımda m'yi artı eksi 8, m'yi 8 yazalım. Ne olacak değerli arkadaşlar? 2x kare eksi 8x artı 8 eşittir 0 yaptığımızda x kare eksi 4x artı 4 sıfırdan x eksi 2'nin karesi gelecek. Ve n de buradan 2 gelmiş olacak. İçin 0. M'ye eksi 8 yazdığımızda 2x kare artı 8x artı 8 eşittir 0'dan x kare artı 4x artı 4 eşittir 0 olmuş olacak. Bu da x artı 2'nin karesi 0 olmuş oldu. Bu da x eksi 2 olmuş oldu. Yani n eksi 2 olmuş oldu. Benden en büyük değeri istediği için artı 8 ve 2'yi alacağım. M2, N'yi de pardon M8, N'yi de 2 alınca toplamlarının kaç olduğunu görmüş olacaksın. E şıkkındaki 10 olduğunu görmüş olacaksın. Soru 9. Ax kare artı ax artı a eksi 3 eşittir 0 denkleminin gerçel sayılar kümesinin çözüm kümesi boş kümedir. Buna göre a'nın en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır? Çözüm kümesi boş küme ise diskriminant ne olacak? Sıfırdan küçük olmak zorunda. Hemen a'mız a.
B'miz A, C'miz de A eksi 3. B kare eksi 4AC sıfırdan küçük. Yani A kare eksi 4 çarpı A çarpı A eksi 3'ün sıfırdan küçük olması lazım. A kare eksi 4 A kare artı 12A mı geliyor? Artı 12A sıfırdan küçük. O da eksi 3A kare artı 12A sıfırdan küçük olacak ki buradan A parantezinde eksi 3A artı 12 küçük 0 oldu. Bir sıfırımız var. Bir de neyimiz var? 4'ümüz var. Hemen tablomuzu yapalım. 0 olamaz zaten. Zaten eşitsizlik de yok. İşaret eksiyle başlayacak. Artı eksi. O zaman şöyle yaptığımızda burada eksi sonsuz 0 aralığı birleşim 4 sonsuz. Benden en küçük pozitif tam sayı diyor. Bu eksi sonsuz 0 aralığında herhangi bir pozitif tam sayı yok arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. O zaman ne yapacağız? 4 ile sonsuz arasında en küçük pozitif tam sayının kaç olduğunu söylemiş olacağız. 5 olduğunu söylemiş olacağız. Soru 10. Artık son iki soru, koskocaman fasikül bitirmiş olduk. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. M eksi 1 çarpı x kare eksi parantez içerisinde m artı 3 çarpı x eksi 7 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre karekök içerisinde x1'in karesi artı 2x1 x2 artı x2'nin karesi küçük eşit 2 olduğuna göre m'nin alabileceği en büyük negatif 2 tam sayının toplamı. Bu açılımı x1 artı x2'nin karesi olarak görmeniz gerekiyor. Şöyle küçük eşit 2. Bu dışarıya mutlak x1 artı x2 küçük eşit 2 olarak gelmiş olacak. Bu da ne anlama gelecek? Eksi 2 küçük eşit x1 artı x2 küçük eşit 2 olarak karşımıza mutlak değerin özelliğinden bunu söyleyebileceğiz. Şimdi ben burada kökler toplamını yazabilirim artık. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi, bir de burada eksi var, artı olacak m artı 3 bölü m eksi 1. Yani eksi 2 küçük eşittir m artı 3 bölü m eksi 1 küçük eşittir 2. İki tane eşitsizlik sistemi var burada. Bunları ayrı ayrı çözüp ortak çözümlerini alacağız. Önce birinciyi çözelim. M artı 3 bölü m eksi 1 at 2'yi bu tarafa eksi 2 küçük eşit 0. Payda eşitlemesi yapacağız tabii ki burada. Şöyle. M artı 3 eksi 2m artı 2 bölü m eksi 1 küçük eşit 0 oldu. Buradan ne geldi? Eksi m artı 5 bölü m eksi 1 küçük eşit 0. Hemen tablosunu yapacak olursak buranın kökü 5. Buranın kökü 1. İşaret tablosunu şöyle yapalım. Eşitlik var. Kim için var sadece? 5 için var arkadaşlar. İşaret eksi artı eksi olduğundan şöyle bir çözüm kümesi gelecek. Çözüm 1 diyorum ben buna. Eksi sonsuz eksi 1 birleşim 5 kapalı sonsuz açık aralığı olarak gelmiş oldu. Sonrasında bir de neyi çözeceğiz? Burada bunu bu tarafa atarsak 0 küçük eşittir 2 artı m artı 3 bölü m eksi 1. Yani bunu bu tarafa attık. Payda eşitlemesi yaparsak 0 küçük eşittir 2m, 1m de buradan 3m eksi 2 artı 3 artı 1 bölü m eksi 1 geldi. Buradan eksi 1 bölü 3, buradan yine 1 gelmiş olacak. Tablomuzu yapıyorum şuraya.
Şimdi burası eksi 1 bölü 3. Burası 1. Şimdi 1 dahil değil ama şurası dahil. İşaret tablom artı ile başlayacak. O zaman bu büyük olan yeri istiyor. Yani şu kısmı istiyor. Çözüm 2 de buradan çözüm 2'de ne gelecek? Eksi sonsuz eksi 1 bölü 3 kapalı birleşim 1 sonsuz olarak geldi. Şimdi burada aralıkları bulduktan sonra ne yapacağız? Ortak çözümü yazacağız. Çözüm. Şimdi bu eksi sonsuzdan bu artı 1'miş arkadaşlar. Şunu düzeltelim. Artı 1'e kadar gelmiş. Bu eksi sonsuzdan eksi 1 bölü 3'e kadar gelmiş. O zaman eksi sonsuzdan eksi 1 bölü 3 kadar kapalı aralık birleşim. Bu taraf 1'den sonsuz, 5'ten sonsuz, 5'ten sonsuza kadar olacak. Şimdi bu eksi 1 bölü 3'e kadar geldiğinden dolayı eksi 0.33 yani eksi 1 olur, eksi 2 olur. M'nin alabileceği en büyük negatif iki tam sayı bunlar olacaktır. Bunların toplamları da eksi 3 olarak karşımıza gelecektir diyoruz değerli arkadaşlar. Ve son sorumuz. Bir ok atma yarışmasında iki farklı bölümden aynı anda atış yapan Sarper ve Efe birden 16'ya kadar numaralandırılmış okları hedefe atacaklardır. X okun üzerindeki numara olmak üzere x kare eksi 8x artı 12 sıfırdan büyük eşitini sağlayan ok, Sarper tarafından bu eşitliği sağlayan ok Efe tarafından atılacaktır. Bu durumda tüm oklar atıldığına göre Efe'nin attığı ok sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış. Sağlamayan ok Efe tarafından atılacakmış. Şimdi bunu hemen x, x, eksi 6 eksi 2, x eksi 6, x eksi 2 sıfırdan büyük, x buradan 6 ve 2 gelmiş oldu. Tablomuzu yapalım. 2 ve 6'yı yapalım. Yaparsak artı eksi artı olacak. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Şimdi burada kimler var dikkat ederseniz. Yani zaten birden başlayacağımız için şuradan başlayalım. Hani 1 burası olsun. 1 dahil 2'ye kadar birleşim 6'dan sonsuza kadar demiş. Burada 6'dan da nereye kadar gideceğiz zaten? 16'ya kadar gitmemiz gerekiyor. Burada 16 en son nokta. Şöyle bir ifade gelecek. Şimdi bu Sarper tarafından atılan ok var. Atılmayan oklar kimler? 2, 3, 4, 5, 6. Burada Efe'nin attığı ok sayısını demiş. Burada kaç tane okumuz var fark ettiyseniz 5 tane. Son sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Matematik Feneri farkıyla ACİL Yayınları polinomlar fasikülündeki tüm testleri bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yani bizlere destek olan arkadaşlarımıza, olmayan arkadaşlarımıza, izleyen arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.